iki bin yirmi bir Y K S yerleştirme sonuçları nihayet açıklandı arkadaşlar. Derin bir nefes aldık. Çünkü uzun bir süre bekledik. Şimdi heyecanlıyız, telaşlıyız, meraklıyız. Sonuçlarınızı sonuç nokta ö s y m nokta gov nokta t r adresine gidip rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Sonuçlar şimdiden hepiniz için hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi gelin yorumlar kısmında buluşalım. Sıralamanız neydi? Hangi bölüm ve üniversiteye yerleştiniz? Bu bölüm ve üniversitenin sıralaması neydi ve sizin kaçıncı tercihinizde yer alıyordu? Son olarak da duygularınız, düşünceleriniz neler? Bu soruların yanıtlarını lütfen aşağıya yazın. Teker teker okuyacağım. Sizler de okursunuz. Hatta kim bilir belki bazılarınız yeni sınıf arkadaşlarıyla şimdiden tanışma imkanına kavuşmuş olur. Bunun dışında da arkadaşlar herhangi bir bölüme yerleşememiş olan adaylar varsa onlar için her şey henüz bitmiş değil. Önümüzde daha iki tane ek yerleştirme süreci var. Zamanı gelince de bu arkadaşlar için örnek tercih listeleri hazırlayıp onlara yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın.